Yine bu atamada da yüzde ellisini İstanbul'a vereceğiz.
Önce ağırlık verdikleri illeri, sonra branşları açıkladı. Merakla beklenen öğretmen atamalarının takvimine ilişkin detayları paylaştı.
Okul öncesinde biz ağırlık veriyoruz. Şu anda tüm hazırlıklar bittiği zaman Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacak. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında bu atanacak öğretmenleri yetiştireceğiz.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer sadece öğretmen adaylarını değil, veli ve öğrencilere de müjde verdi. Üniversite sınavına girecek olan ve devamsızlığı bulunan lise son sınıf öğrencilerinin devamsızlıktan sınıfta bırakılmayacağını söyledi.
on ikinci sınıf öğrencilerimizi devamsızlıktan bırakmayacağız. Öğrencilerimizin hiçbir kaygısı olmasın. Tüm öğrencilerimizi devamsızlıkla ilgili hiçbir sorun olmadan mezun edeceğiz inşallah.
Bakan Özer hafta sonu gerçekleştirilen liselere giriş sınavı ile ilgili de öğrencilerin merak ettiği o soruya da yanıt verdi.
Bugün itibariyle iptal edilen hiçbir soru yok.